Hoş geldiniz. Bugün tasavvufun en büyük alimlerinden İbni Arabi'nin gözünden kadına verilen ilahi lütufları keşfedeceğiz. Ona göre kadın, Allah'ın en özel tecellilerinden biridir. Bu videoda kadının ilahi değerini gösteren yedi işareti adım adım birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İbn Arabi'ye göre kadın, Allah'ın lütfuna en çok muhatap olan ve en şerefli varlıklardan biridir. İnsan yaratılışında kadın, Allah'ın kudret ve rahmetinin dünyadaki yansımalarından biri olarak var olmuştur. Kadın için bazı anlar vardır ki, bunlar hayatını değiştirecek ilahi bir lütfun habercisi olur. Bu lütuf maddi bir nimet değil, ruhun derinliklerine işleyen, hem dünyayı hem de ahireti güzelleştiren bir rahmettir. Bazen bir kapının kapanması, bazen yeni bir yolun açılması, bazen de hiç beklenmedik bir huzurla kalbin dolması şeklinde tecelli eder. Büyük mutasavvıflar, özellikle İbni Arabi, Allah'ın kuluna yönelişinin işaretlerini incelikle yorumlamış ve bu işaretlerin fark edilmesinin kulun kendi yolculuğunu nasıl gördüğüyle doğrudan ilişkili olduğunu vurgulamıştır. Kadın için bu işaretler daha da derindir. Yaratılışındaki incelik ve duygusal derinlik değişiklikleri daha yoğun hissetmesini sağlar ve hayatında güçlü etkiler bırakır. İlahi lütfun işaretlerini anlamak, kadının kendisine verilen değeri fark etmesine, Allah ile bağını güçlendirmesine ve hayatını onun rızasına uygun yönlendirmesine vesile olur. Ancak her güzel olay gerçek bir lütuf değildir. Bazen zor bir imtihan en büyük lütuf olabilir. Bu yüzden değişiklikleri doğru yorumlamak, acele etmemek ve sabretmek gerekir. İbn Arabi'nin işaretlerin diline dair öğütlerinden yola çıkarak Allah'ın bir kadına büyük bir lütuf vereceğinin en derin işaretlerinden biri, kalbine yerleşen tarif edilemez bir huzurdur. Bu huzur, dünyevi şartlara bağlı değildir. Dışarıdan bir etkiden ya da olaydan kaynaklanmaz. Çoğu insan huzuru dışarıda arar. Daha iyi bir ev, iş, eş veya çevre. Oysa gerçek huzur, maddi hiçbir unsurun veremeyeceği bir dinginliktir. Bu huzur, ruhla uyum sağlar ve bakış açısını değiştirir. İbn Arabi'ye göre bu, ilahi bir işarettir ve çoğu zaman büyük bir rahmetin habercisidir. Kalbin bu huzura kavuşması, geçmişte yaşanan acı ve kırgınlıkları anlamlı bir bağlama oturtur. Kapanan kapıların ve terk eden insanların nedenlerini daha berrak görmeye yardımcı olur. Böylece kadın, olayları iyi veya kötü diye yargılamak yerine her şeyin Allah'ın planında yer aldığını kabul eder.
Başlangıçta bu dinginlik kısa anlarda yaşanırken, dua ve Kur'an okuma gibi ibadetlerle derinleşir ve kalıcı hale gelir. Bu, kalbin Allah'a açıldığının ve onun özel tecellilerine hazırlandığının göstergesidir. İlahi huzur, kadının dış dünyaya bakışını da değiştirir. Daha önce yoran, öfkelendiren veya endişelendiren olaylar artık aynı etkiyi yapmaz. Olumsuz davranışlar, dedikodular ve haksızlıklar derin bir yara açmaz. Çünkü kalbine yerleşen huzur, dış fırtınalara karşı bir koruma kalkanı olur. Aynı zamanda kadın, kendi iç sesiyle daha güçlü bir bağ kurar. Bu iç ses, nefsin fısıltıları değil, ilahi ilhamla beslenen sezgilerdir. Böylece doğru kararları almak ve yanlış insanlardan uzak durmak kolaylaşır. İbn Arabi bu iç ışığı basiret olarak adlandırır. Allah kuluna büyük bir nimeti vermeden önce kalbini huzurla hazırlar. Huzursuz bir kalp nimeti fark edemez veya yanlış yorumlayabilir. Sabır burada pasif bir bekleyiş değil, bilinçli bir tevekküldür. Kadın elinden geleni yapar, sonucu Allah'a bırakır. Hayattaki gecikmeler veya engeller umutsuzluk yaratmaz. Her şeyin hayırda olduğuna inanır. Bu şekilde ilahi lütuf kapıları yavaş yavaş açılır. Lütuf, bir evlilik, evlat, maddi bolluk veya hayatı tamamen değiştirecek bir fırsat şeklinde gelebilir. Huzur, kadının bu lütfun kıymetini bilmesini, şükretmesini ve Allah'ın rızasına uygun şekilde değerlendirmesini sağlar. Sonuç olarak Allah'ın bir kadına büyük bir lütuf vereceğinin en önemli işareti, kalbine yerleşen derin ve sarsılmaz huzurdur. Bu huzur dışarıdan görülemese de kadının tüm varlığına yayılan bir rahmettir. Yaklaşan nimetin hem müjdecisi hem de güvencesidir. Çünkü huzuru olmayan bir kalp lütfu taşıyamaz. Allah nimeti vermeden önce kalbi hazırlar ve böylece lütuf yola çıkar. Kadının Allah'tan büyük bir lütuf alacağının bir diğer işareti hayatında kapıların ardı ardına açılmasıdır. Bu kapılar yalnızca maddi fırsatlar değil, aynı zamanda manevi bağlantılar, yeni insan ilişkileri ve içsel dönüşümlerdir. Çoğu zaman insan çabasıyla ilerleyemez. Uzun süren uğraşlar bir sonuç vermez. Bu, ilahi zamanlamanın henüz gelmediğinin bir göstergesidir. İbn Arabi'ye göre hem kulun olgunluğu hem de koşullar hazır olmalıdır. Bazen biri eksikse lütuf gecikir. Ama lütuf zamanı geldiğinde yollar aniden açılır, engeller kalkar ve fırsatlar belirmeye başlar. Bu açılışlar yalnızca maddi kazanç değil, aynı zamanda manevi büyüme ve ilham verici deneyimlerdir. İnsan yeni bilgiye ulaşır, yeni kişilerle tanışır, farklı anlayış kapıları açılır.
Bu fetihler, yaklaşan büyük lütfun adımlarını temsil eder. Önceden duvar gibi görünen engeller Allah'ın izniyle kalkar. Kalp daha geniş bir perspektif kazanır ve olayları ilahi planın bir parçası olarak görmeye başlar. Hızlanan süreç sabrın önemini azaltmaz. Aksine kadının dikkatli ve bilinçli olmasını gerektirir. Bazı kapılar sınav niteliğinde açılır ve kapanan kapılar da koruma ve doğru yönlendirme içindir. Kadının kalbi huzurla doluysa kapanan kapıların ardında daha hayırlı başlangıçlar olduğunu anlar. Bu dönemde tesadüf gibi görünen olaylar, karşısına çıkan fırsatlar ve kişiler ilahi yönlendirmelerin işaretleridir. Kadın bu çağrılara kulak verdiğinde ruhunda derin bir ferahlık hisseder. Geçmiş yaralar hafifler, eski yükler azalır. Manevi olgunluk ve içsel özgürlük kazanır. Dua ve şükür bu süreçte daha doğal hale gelir. Artık sadece istemek yerine hakkımda hayırlısını nasip et, beni doğru yola yönlendir der. Kadın ilahi çağrıya uydukça korku ve ümit arasında dengeli bir yol yürür. Adımlarını cesaret ve basiretle atar, küçük işaretlerle yönlendirilir. Geçmişten gelen kırgınlıklar, pişmanlıklar ve yükler azalır, maddi ve manevi rahatlık artar. Bu hafifleme kadının nimeti karşılamasını mümkün kılar. Artık dikkati geçmiş ve geleceğe değil, Allah'ın yönlendirdiği ana odaklıdır. Tevekkül bu süreçte kadının kalbine yerleşir. Tevekkül, pasif bir bekleyiş değil, elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. Kadın, her durumda Allah'a güvenerek hareket eder, geçmişin yüklerinden ve geleceğin kaygılarından özgürleşir. Bu teslimiyet ruhuna derin bir huzur verir. Dışarıdaki olumsuzluklar artık etkileyemez. Tevekkül, kadının seçimlerini hikmet ve sükunetle yapmasını sağlar, niyetini temizler ve kalbini olgunlaştırır. Sonuç olarak kalbine yerleşen huzur, ardı ardına açılan kapılar, yüklerin hafiflemesi ve tevekkül, Allah'ın kadına vereceği büyük lütfun en güçlü işaretlerindendir. Kadın bu süreçte hem dünyada hem ahirette kazanır. Nimeti şükürle karşılar, sabırla kabul eder ve ruhunu yüceltir. Allah'ın lütfu, kalbi olgun, tevekkül eden ve huzurla dolu bir kadına ulaştığında hayatında tüm kapılar ardına kadar açılmış olur. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutma. Birlikte öğrenmeye ve keşfetmeye devam edelim.